Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını 34. Bölümden kamera arkası görüntülerini izlediniz arkadaşlar. Seyran Ferit'in yağmurlu havada sahnesi çekildi arkadaşlar. Yalı Çapkını'nın diğer oyuncuları Beril Pozam, Baran Bölükbaşı'ndan oyunculardan kamera arkası muhteşem görüntüler geldi. Bu görüntüleri de sizlere aktarıyorum. Dizimizin Tarık karakteri ve Kazım karakterinden de Yalı'dan dün çekilmiş kamera arkası görüntülerini sizlere aktaracağım arkadaşlar. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazın. Hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.